Fotokapanların kayıtlarına bu kez karacalar konuk oldu. Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinde ormana yerleştirilen fotokapanlarla iki karaca görüntülendi. Meraklı bakışları, etrafı kollayan tavırlarıyla karacaların ormana doğru ilerlediği anlar doğaseverlerin ilgisini çekti. Isparta'nın Aksu ilçesinde ise yiyecek arayan yılkı atları kameralara takıldı. Karayolu çevresindeki tarım arazileri ile yerleşim alanlarının yakınına gelen atlar drone ile görüntülendi. İlçe genelinde sayıları beş yüzü geçen yılkı atları otlaklar yetersiz kaldığı için tarım alanlarına yöneldi. Drone görüntülerinde yılkı atlarının grup halinde dolaştıkları ve tarım arazilerinde beslendikleri görülüyor. Samsun'da ise hayvan dostlar için insanlar harekete geçti. Terme ilçesinde kent ormanında sincaplar ağaçtan ağaca rahat geçebilsinler diye köprüler yerleştirildi. Doğal yapıya uyumlu halat ve ahşap mini köprüler kent ormanındaki ağaçlara monte edildi. Terme Belediye Başkanı Şenol Kul, "Doğa hepimizin ortak yaşam alanı, çocuklarımıza yaşanabilir bir çevre bırakmayı amaçlıyoruz" dedi.